Merhabalar arkadaşlar, MedyaMagaza kanalına hoş geldiniz. Sosyal medyanızı yükseltmeniz için MedyaMagaza sitesi sizlerin her daim yanında duracaktır. Buradan hemen Instagram kategorimize tıklıyoruz. Sizlere bugünkü konumuz Instagram çekilişte takipçi satın al. Çekilişte takipçi satın alma çekiliş sayfalarında hesabınız paylaşılıyor. Bu şekilde çekiliş düzenleniyor ve hesabınıza yüzde yüz organik Türk ve gerçek kullanıcılar e, takip ediyor. Bunu genelde sayfalar, e, influencerlar, fenomenler tercih etmekte. Kişisel hesaplar da tercih ediyor. Bayağı revaçta olan paketlerimiz. beş bin takipçi satın ala tıklayalım, yüz elli lira. Instagram kullanıcı adını istemekteyiz sizlerden gönderim sağlayabilmek için. Ad, soyad. Siz tabi buralara doğru, doğru girmeye dikkat edin. Çünkü herhangi bir sorunda kullanıcı adınızı eksik veya yanlış verirseniz sizlere ulaşmak adına bunları istiyoruz. Tabi sizler de bize buradaki WhatsApp butonundan yedi yirmi dört iletişim sağlayabilirsiniz. Devam et diyorum. Burada online ödeme, E F T havale ve mobil ödeme mevcut. Ondan önce sizlere indirim kodu tanımlayalım. dört bin dört yüz kırk dört yazıp uygulaya tıklıyoruz. yüz elli liradan yüz otuz beş liraya paketimiz düşüyor. Online, E F T havale ve mobil ödeme. Mobil ödeme ile seçerseniz eğer faturanızdan, kontörünüzden düşüyor. E F T havale ile mobil bankacılıktan, online ödeme ise direkt kartla ödeme yapabiliyorsunuz. Online ödemeyi seçelim. Burada kart üzerindeki ad soyad istiyor. Kart numarası, ay, yıl ve C V V isteniyor. Burayı doğru bir şekilde girip ödeme yap butonuna tıklayınca ödemeniz bizlere düşüyor ve bizler de işleme başlıyoruz. Sizler de çekilişle takipçi satın alarak hesabınızı yükseltmek, Instagram üzerindeki satışlarınızı arttırmak için lütfen bizleri tercih edin. Ee, iyi günler.